Ayıcık Sütlü ile eğlence başlıyor. <laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Sütlü, ben neyim?
Efendim?
Ben neyim?
Sen ne misin?
Evet.
Ee, öncelikle bir insansın.
Evet.
Hem de çok iyi bir insan. Ayrıca komik bir insansın.
Çok teşekkür ederim. Peki sen nesin?
Ben mi neyim?
Evet.
Ee, ona da sen cevap ver.
Sen tatlı mı tatlı, sütlü mü sütlü ayıcıksın.
Hmm. Evet, ayıcık sütlüyüm.
Evet ve de benim canım arkadaşımsın.
<laughs> Sen de benim canım arkadaşımsın.
<laughs>
Ayça'cığım. <laughs>
Peki şimdi başka şeyler olmaya da var mısın?
Aa, eğlenceli geliyor kulağa, varım.
O zaman şimdi harika bir oyun oynayacağız.
Yaşasın. Evet, hadi harika oyun neymiş acaba? Oo.
Hmm.
Ay, ne, ne? Acaba?
Acaba neyim?
Acaba neyim?
<laughs>
Acaba neyim? Çok güzel, çok eğlenceli bir oyuna benziyor.
Gerçekten çok eğlenceli bir oyun Sütlücüm.
Harika.
Hazırsan başlayalım.
Hazırım. Ama oyun oynamasını bilmiyorum. Öğreteceksin değil mi bana?
Ben sana tabii ki de öğreteceğim ve beraber çok eğleneceğiz.
<laughs>
Kutumuzu açıyoruz.
Hadi açalım.
Bunlar başımıza takacağımız aparatlar.
Ay çok güzel. O ne? O ne? O ne Ayça?
Sütlücüm, bu da oyunumuzun geri kalanı. Burada ne yapacağımızı gösteren eylem kartlarımız var.
Eylem kartları.
Ve <laughs> evet, burada da bir kum saatimiz.
En sevdiğim zaman ölçme aleti.
Evet, çünkü bu oyunda süre çok önemli. Ve tabii ki de oyunumuzun en önemli parçaları olan pullar.
Pullar.
Ve şunu da hemen hatırlatalım. Eğer bu oyun sizde yoksa kağıt ve kalemle güzel resimler yaparak siz de arkadaşlarınızla ve ailenizle bu oyunu oynayabilirsiniz.
Evet, çok basit.
O zaman şimdi Sütlücüğüm sana üç pul veriyorum. Evet. üç pul da kendime alıyorum.
Üç tamam. İki, üç tamam.
Bu başlıkları kafamıza takacağız. Ve bu kartları da güzelce karıştırdıktan sonra birer tane başımıza ekleyeceğiz. Sonra birbirimize burada yazan eylemi hiç konuşmadan anlatmaya çalışacağız.
Konuşmadan, hareketlerle.
Evet. Aynen öyle. Eğer bilirsek bir pulumuzu ayıracağız. Pulları en önce bitiren oyunu kazanmış olacak.
Çok eğlenceli. Hadi başlayalım, hadi başlayalım, hadi başlayalım.
Hazırsak başlıyoruz.
Başlıyoruz. Hey, hadi çabuk.
Evet, hazır mısın Sütlücüm?
<laughs> Evet, çok komik olduk. <laughs> Hazırım.
<laughs> O zaman eğlenceli acaba neyim oyunumuz başlıyor.
Başlıyor.
En üstten bir kart çekip sana takıyorum ve sonra bunu sana anlatmaya başlayacağım ama anlatmadan önce kum saatini mutlaka çevireceğim.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Tak bakalım, ben bakmıyorum.
Evet.
Taktın mı?
Evet.
<laughs> Acaba, acaba ne yazıyor, ben göremiyorum.
Hazırsak süreyi başlatıyorum ve başlıyorum.
Başlat. Hadi bakalım anlat. Acaba arkadaşlar ne yazıyor burada? Evet, hadi anlat.
Evet. Hmm.
E, bir şey aldın, e, silkeledin, halı. Aa, e, aa, o ne? Ma mandal. Ma e, çamaşır asmak.
Evet. <laughs> Sütlünün bir pulu gitti bile.
Hey!
Ben şimdi fiilimi bilmeyeceğim için sadece size gösterip sonra da bunu başıma takacağım.
Evet, sana güveniyorum Ayça'cığım, bakmayacağına.
Evet.
Bakma sakın, bakma.
Hiç bakmıyorum.
Bakma sakın bakma.
Alnımı göremiyorum.
Oo, bakma. Evet taktım. Bir dakika, süreyi başlatma bir dakika.
Şimdi hazırsak. Heh.
Hazır değilim. Çok zor arkadaşlar. Ben bunu nasıl anlatacağım bakalım. Evet tamam.
Bir, iki, üç.
Başlat. Huh, evet. Ee...
Birine seslendin. Düşüyorsun. Havadasın. Ee, süzülüyorsun. E, gökyüzünde süzülüyorsun. Neyle süzülebilirsin? Paraşütle atlamak.
Evet bildin.
<laughs> Ve benim de bir pulum gitti.
Evet. Ama çok güzel anlattım değil mi arkadaşlar?
Harikasın Sütlücüm.
Evet.
Geliyor.
Hı hı. Ben bakmıyorum. Ben bakmıyorum.
Evet. Şöyle takıyoruz.
Anla.
Başlatıyorum.
Başlat.
O.
Anlat bakayım. Ee, e, e, kuşsun. Kuş, yere düşmekte olan bir kuş. Ee, değil. Ee, itfaiye, itfaiyecisin. İtfaiye hortumusun. Ee, yangın söndürme tüpü. Ee, yangın söndürme tüpü kullanmak.
Harikasın Sütlü. <laughs>
Yine bildim, yine bildim. <laughs>
Süpersin ve bir pulun daha gitti.
Evet, <laughs> iki pulum gitti. <laughs>
Evet, hazırsak benim kartım geliyor.
Evet, çok eğlenceli. Çek bakalım.
Yine bakmıyorum.
Sen bakma.
Siz gördünüz.
Bakma. Oo. Evet.
Hazırsan süreyi başlatacağım.
Tamam. Bir, iki, üç, başlat. Uy.
Bayıldım. Bayılmak.
<laughs>
Düştün.
Uy.
Sinirden bayılmak. Bu. Oo, e,
Of, süre bitti Ayça, bilemedin. Ya Ayça'cığım ben düşüyorum ama nasıl düşüyorum acaba?
nasıl düşüyorsun? Neydi Sütlü?
Lütfen ama ya bak bak ne yapıyordum bak izle.
Tamam.
Gelirken o muz kabuğu der gibi bakıyordum. Ve ay böyle düşüyordum işte.
Ya.
Muz kabuğuna basıp düşmek. Hadi bakalım. Tak da anlat bana hadi.
Geliyor.
Hı?
Tata.
Ben bakmıyorum.
Evet, gel bakalım. Ben de bakmıyorum çünkü süremi başlattığım zaman bakacağım.
O zaman süreyi başlat.
Hop.
Evet anlat bakayım. Hı, e, durmak ağaç ağaçsın. Aa, büyüyen bir balon. Y- yana doğru uçan bir balon. E, e, ellerin büyüyor. Aa sen dans ediyorsun. Sen çifte telli oynuyorsun. Hayır bilemedim, acaba ne olabilir? E, ha Halay, halay çekiyorsun. Hep beraber halay çekiyorsun. Halay çekmek. Ee, başının üstünde sen bir meleksin. Ha, melek olmak. O da değil. Ellerin robot, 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 uçan robot. Yana doğru devrilen robot. Ee, o zaman süre bitti Ayça, anlatamadın, anlatamadın ya. Neydi acaba?
Sütlü o kadar dansa getirdin. İşte bale yapmaktı.
Bale yapmak mı?
<laughs> Evet.
Ya insan bir piruet yapar, bir şey yapar yani. Of, iyi anlatamadın ki.
Evet, sırada benim kartım geliyor.
Evet.
Şöyle size gösterdim, ben bakmıyorum. Hazırsan başlatayım mı süreyi?
Süreyi başlattığında bakıp anlatacağım ve göreceksin. Hı hı.
Tamam. Hadi bakalım.
Başladı mı? Bakayım. Oo tamam. Ee, <clears throat> hazırım. Başlıyorum. Bir, iki, üç. Höp.
Nefesini tutmak. Bir, bir şeye basıyorsun, bir şeye basmak. Hmm. Lift kullanmak. E, e, kendini kaldırmak. E, iniyorsun. E, asansöre binmek.
İşte bu. <laughs> Ama asansör yarım kaldı. Düğmeye basar mısın?
Al bakalım.
Şimdi ne olduk? Eşit mi olduk?
Evet, şimdi eşit olduk.
Hı hı.
Benim de pulum gidiyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, işte bu oyun böyle oynanıyor.
Evet.
Biz de videomuzu kapatınca oynamaya devam edeceğiz.
Evet, dostluk kazandı bizim oyunumuzda. <laughs>
Evet, siz de isterseniz ailenizle ve arkadaşlarınızla acaba neyim anlat bakalım oynayabilirsiniz.
Evet, çok eğlenceli bir oyun. Ama benim kadar iyi anlatabilir misiniz bilmiyorum tabii arkadaşlar ama çok eğleneceğiniz kesin.
Eğer sizin de bize önereceğiniz oyunlar varsa bize mutlaka yazın, olur mu? Belki sonra biz de onları oynarız.
Evet, mutlaka yazın, bekliyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. <laughs>
Ne güzel anlattın.
Çok güzel anlattım. Ayça, asansör efsaneydi.
Evet. Evet.
Gerçekten o kadar iyi anlattım ki. Ay, ya peki paraşüt? Kim yapabilir böyle bir şeyi?
Senden başka kimse yapamaz.
İnanılmaz.
Ama muz kabuğu bence biraz zordu.
Gerçekten öyle. E, ama o da performanstı.
Evet ama ben bilemedim.
Kolay değil.
Ama çok eğlenceliydi.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Ve bize destek olmak için bütün arkadaşlarınıza bahsetmeyi de unutmayın.
Evet. <laughs> Görüşürüz.
Hoşça kalın.